Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karaciğerin en sık primer malign tümörü olan hepatosellüler karsinomu yani HCC'yi radyolojik açıdan konuşacağız. HCC'nin derinliklerine inmeden önce karaciğeri avucumuzun içi gibi bilmemiz gerekiyor. Yani gelin önce biraz anatomi konuşalım. Bugün bir radyolog veya bir cerrah karaciğere nasıl bakıyorsa öyle bakacağız. Yani fonksiyonel anatomi konuşacağız. Çünkü tümörler falsiform ligamenti sınır kabul etmez. Bu sebepten hazırsanız Couinaud segmentasyonundan başlayalım. Tıp fakültesi 1. sınıfa dönelim. Bize ne öğretildi? Falsiform ligament karaciğeri sağ ve sol loba ayırır. Bu anatomik olarak doğru, evet, ama cerrahi ve radyolojik açıdan çok da işe yarar bir bilgi değil. Bizim için asıl sınır Cantlie çizgisidir. Nereden geçer bu çizgi? Aşağıda safra kesesi yatağından başlar, yukarıda inferior vena cava'ya kadar uzanır. Şekilde de görüyorsunuz. İşte karaciğeri fonksiyonel olarak sağ ve sol loba ayıran gerçek sınır budur. Bu çizginin içinde de orta hepatik ven seyreder. Yani orta hepatik venin solu sol lob, sağı sağ lobtur. Peki hepimizin az çok duyduğu bu meşhur 8 segment neye göre ayrılıyor? Rastgele mi çizilmiş? Tabii ki hayır. Karaciğeri bir apartman gibi düşünün. Bu apartmanın duvarlarını hepatik venler oluşturur. Karaciğerde 3 ana hepatik venimiz var. Sağ hepatik ven, orta hepatik ven ve sol hepatik ven. Bu venler segmentlerin içinden geçmez. Segmentlerin arasından geçer. Yani bu hepatik venler bizim sınırlarımızdır. Gelin segmentleri saymaya başlayalım. 1 numara çok özel. Segment 1 yani kaudat lob. Segment 1 diğer segmentlerin aksine kirli kanını hepatik venlere boşaltmak zorunda değildir. Kendi özel küçük venleri vardır ve direkt olarak vena cava inferior'a dökülür. Peki bu ne demek? Klinik olarak bir anlamı var mı? Evet var. Yarın öbür gün hastanızda Budd-Chiari sendromu gelişirse, yani hepatik venler tıkanırsa diğer tüm segmentler şişip nekroza giderken segment 1 hayatta kalır. Hatta diğerlerinin yükünü almak için büyür, yani hipertrofiye gider. BT'de kocaman bir kaudat lob görüyorsanız venöz drenajı sorgulayın lütfen. Geldik sol loba. Sol lobu kendi içerisinde sol hepatik ven ikiye böler. Medial ve lateral. En dışta yani lateralde segment 2 ve 3 vardır. Gelelim medial kısma, yani eskiden kuadrat lob dediğimiz yere. Burası segment 4'tür. Burayı da portal ven düzeyiyle ikiye böleriz. Üstte segment 4A, altta segment 4B. A above, B below kodlamasıyla da aklınızda kalabilir. Safra kesesine komşu olan segment, segment 4B'dir. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam genel cerrahide TUS'ta soruldu, mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Şimdi Cantlie çizgisini geçtik, sağ taraftayız. Burası karaciğerin en hacimli kısmı. Burayı da sağ hepatik ven ön ve arka sektör olarak ikiye böler. Burada segmentleri sayarken yine saat yönünü takip edeceğiz. Hastanın karnına karşıdan baktığımızı hayal edin. Saat 12 yönünden başlarsak ve saat yönünde dönersek segment 2'den başlamıştık. 3, 4 dedik. Şimdi sağ alta geçiyoruz. Segment 5. Safra kesesi yatağının hemen yanı. Biraz daha sağ en dışa gidiyoruz. Segment 6. Böbrek komşuluğu. Yukarı çıkıyoruz. Arka üstte segment 7. Ve öne en tepeye geliyoruz. Kubbe kısmında segment 8. Portal ven bifurkasyonu yani portal venin sağa ve sola ayrıldığı o T harfini gördüğümüz seviye bizim adeta ekvatorumuzdur. Bu seviyenin üstündeki kesitlerde karaciğerin kubbe segmentlerini görürüz. Yani segment 7, 8, 4A ve 2. Bu seviyenin altındaki kesitlerde ise karaciğerin alt segmentlerini görürüz. Yani segment 6, 5, 4B ve 3. İşte anatomi bu kadar. Cerrah veya radyolog sağ lobda kitle var demez. Segment 6 ile 7 bileşkesinde kitle var. Segmentektomi yapılması gerekiyor der. Veya bir HCC hastasına TARE yani radyoembolizasyon yapacağımız zaman anjiyoda tüm karaciğeri değil sadece tümörün olduğu segmentin arterini bulup orayı tıkarız. Bu sebepten tümörün hangi segmentte olduğunu bilmek aslında tedaviyi de bilmek demek. Şimdi anatomi cepte ise asıl konumuza bu segmentlerde saklanan o sinsi tümöre HCC'ye geçebiliriz. HCC'nin radyolojik özelliklerini anlamak için önce normal karaciğerin nasıl kanlandığını bilmemiz gerekiyor. Karaciğer kan ihtiyacının yaklaşık %75'ini portal venden, %25'ini ise hepatik arterden sağlar. Yani karaciğer aslında venöz beslenen bir organdır. Bu ne demek? Biz hastaya kontrast verdiğimizde kontrast madde önce arterlere gider. Organları boyar, sonra venlere döner. Karaciğerin büyük kısmı portal venle beslendiği için normal karaciğer parankimi en iyi portal fazla boyanır. Arteriyel fazla ise henüz tam boyanmamıştır. Bu bilgiler aklımızın bir köşesinde dursun. Peki HCC geliştiğinde ne oluyor? HCC hücreleri beslenmek için kendi damarlarını oluşturur. Biliyorsunuz biz buna patolojide neoanjiyogenez diyoruz. Tümör hücreleri kendilerine sadece ve sadece hepatik arterden gelen biricik arterler inşa ederler. Tümör hücreleri yani HCC hücreleri portal venöz kanlanmayı ise kaybederler. Toparlamak gerekirse normal karaciğer %75 portal ven ile beslenirken HCC %100 oranında hepatik arterden beslenir. İşte radyolojik görüntünün özelliklerini tam olarak bu kanlanma farklılığı oluşturur. HCC'nin kontrastlı BT'de özelliklerini ezberlemeden aklımızda tutmak istiyorsak burayı mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Şimdi BT'yi çekiyoruz. Hastaya kontrastı verdik. Yaklaşık 25. 30. saniye, yani geç arteriyel faz. Kontrast madde aorttan çıktı, hepatik artere geldi. Karaciğerin normal dokusu henüz portal veni bekliyor. O yüzden hafif soluk. Ama bizim HCC'miz sadece arterden beslendiği için o kontrastı sünger gibi çeker ve aniden parlar. Buna arteriyel kontrastlanma diyoruz. Burada çok önemli bir ayrım var arkadaşlar ama bu boyanma non-rim, yani halkasal olmayan bir boyanmadır. Eğer sadece çevresi halka şeklinde boyanıyor olsaydı, yani rim enhancement olsaydı aklımıza HCC değil kolanjiyokarsinom veya metastaz gelmeli idi. Burası inanılmaz önemli. Tekrar ediyorum. HCC arteriyel fazla kontrastlanır ama halkasal olmayan bir şekilde kontrastlanır. Eğer halkasal kontrastlanan bir lezyon görseydik HCC'den uzaklaşırdık, kolanjiyokarsinom veya metastaza yaklaşırdık. 25-30. saniyede geç arteriyel fazla nasıl göründüğünü HCC'nin söyledim. Geldik 60. 70. saniyeye, yani portal faza. Artık kontrast madde tüm vücudu dolaştı ve portal ven yoluyla karaciğere doluştu. Normal karaciğer parankimi şimdi maksimum boyandı. Işıl ışıl parlıyor. Peki bizim HCC ne yapıyor? HCC'nin portal venle işi yoktu, hatırladınız mı? O arterden aldığı kontrastı çoktan kullandı ve geri gönderdi. Tümörün içindeki kontrast çekildi. Peki sonuç ne? Etrafındaki normal karaciğer parankimi hiperdens görünürken, yani beyaz görünürken tümör relatif olarak hipodens kaldı. Yani daha karanlık kaldı. İşte parlayıp sönen bu fenomene radyolojide washout, yani yıkanma diyoruz. Washout HCC tanısı için en spesifik bulgudur. Kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bir de 3. dakikada görüntü aldığımız geç faz veya denge fazı var. Burada da washout devam eder ama ek bir bulgu daha görebiliriz. O da tümör kapsülü. Tümör büyürken etrafındaki normal dokuyu iterek sıkıştırır ve orada bir fibrotik pseudo kapsül, yani yalancı kapsül oluşturur. Fibrotik dokular kontrastı geç tutar ve geç bırakır. O yüzden tümörün içi hipodens iken etrafında incecik beyaz bir halka görürüz. Bu da tanıyı güçlendirir. Toparlayacak olursak arkadaşlar, siroz zemininde bir kitle gördünüz ise arteriyel fazda halkasal olmayan şekilde parlıyorsa, yani hiperdens görünüyorsa, portal ve geç fazda normal karaciğere göre hipodens hale gelip washout gösteriyorsa, bir de geç fazla kapsül boyanması eşlik ediyorsa biyopsiye gerek kalmadan buna radyolojik olarak HCC diyebiliriz.
Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Ayrıca bundan yaklaşık bir yıl önce de abdomen BT yorumlama videosu çekmiştik. Onu da izlerseniz bence çok faydası olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.